Merhaba arkadaşlar, ben Rusça öğretmeniniz Mustafa Sözlü. Mustafa Sözlü ile Sıfırdan Rusça kanalıma hoş geldiniz. Ben hiç Rusça bilmiyorum ancak öğrenmek istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Lütfen izlemeye devam ediniz. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы начинаем наш урок. 9. 9. Девятый урок. 9. Ders. Arkadaşlar, bugün 9. dersin 7. bölümünü işliyoruz. Повторение мать учения. Tekrar öğrenmenin anasıdır. Bugün geçişli fiillerden İ halini kullanarak ждать fiilini öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle какой kelimesi üzerinde biraz durmak istiyorum. Какой спорт вы любите? Какой спорт вы любите? Siz hangi sporu seviyorsunuz? Hangi sporu? Я люблю теннис. Ben tenisi seviyorum. Ben tenis severim. Tenis derken tenis diye ayrı ayrı söylemeyin. Tek ne varmış gibi ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Я люблю теннис. Какой. Türkçe'de yine hep söylüyorum, cinsiyet olmadığı için bir tane hangi kullanıyoruz. Hangi sporu, hangi kafeyi, hangi müziği, hangi şehirleri derken hepsi tek hangi arkadaşlar. Halbuki Rusça'da bu cinsiyete göre değişiyor. Какой спорт вы любите? Hangi sporu siz seviyorsunuz? Я люблю баскетбол. Ben basketbol seviyorum. Ben basketbolu seviyorum. Tarafsız olduğunda bakın aynen sıfatlar gibi çekiliyor. Какое. Какое. Vurgu o'nun üzerinde. Какое кафе вы любите? Hangi kafeyi seviyorsunuz? Hangi kafeyi seviyorsunuz? Я люблю кафе Şahzade. Eğer dişi bir şeyi soruyorsak bakın biraz farklı. Какую музыку вы любите? İ hali zaten музыка nın музыку olacağını artık biliyoruz. Müziği diyoruz çünkü. Ancak önündeki hangi de yine cinsiyete göre çekildiği için какую oluyor bakın arkadaşlar. Какую музыку вы любите? Hangi müziği seviyorsunuz? Я люблю джаз. Ben caz severim. Ben caz seviyorum.
Какие города вы любите в России? Siz Rusya'da hangi şehirleri seviyorsunuz? Я люблю Москву и Петербург. Moskva İ haline oldu dişi. Moskvu. Ben Moskova'yı ve Petersburg'u seviyorum arkadaşlar. Tekrar baktığımızda yalın haliyle İ hali bakın erkekte, tarafsızda ve çoğulda aynı cansızların. Ancak İ halinde değişti. Çünkü aslında isim de değişti. Kakuyu muzuku. Diğerlerinde bakın isimler de yalın haliyle İ hali aynı zaten. Sport, sport. Spor, sporu. Kafe, kafe. Kafe, kafeyi. Garada şehirler, garada şehirleri gibi. Dolayısıyla önündeki sıfatı, soru sıfatları da değişti ya da değişmedi bu duruma göre. Какой спорт, какое кафе, какие города. Ama какую музыку. Defalarca söylüyorum ezberleyebilelim diye arkadaşlar. Ne için geçerli bunlar? Cansızlar için bakın. Hepsi de cansız. Bir de cevap verirken henüz neyi söyleyemiyoruz? Efendim hangi sporu seviyorsunuz? Ben hareketli sporları seviyorum. Yani bir sıfat kullanarak cevap vermeyi henüz bilmiyoruz. Onu daha sonra öğreneceğiz. Şu anda hangi sporu, hangi kafeyi seviyorsunuz derken sadece isimler üzerinden gidiyoruz. Basketbol seviyorum, Şahzade kafeyi seviyorum, caz seviyorum, Moskova ve Petersburg'u seviyorum gibi. Bakın hep isimleri kullanıyoruz. Genel tabloya bir bakalım, tekrar edelim. Bakın cansızlarda dişiler hariç yalın hal ile İ hali aynıdır. Yalın hal bakın. Какой, какой, какое, какое, какие, какие. Ama dişilere geldiğimizde yalın hal какая, İ hali какую. Canlıları henüz ne yapmıyoruz? Kafamız karışmasın diye üstünü kapattım arkadaşlar. Что ты любишь делать в свободное время? Bunun üzerinde durmak istiyorum. В свободное время. Boş zamanda sen ne yapmayı seviyorsun? Boş zamanında sen ne yapmayı seviyorsun? Я люблю слушать музыку. Ben müzik dinlemeyi seviyorum. Я люблю слушать музыку. Müziği dinlemek. Bakın mastar ve bu mastara uygun, fiile uygun İ hali çekilmiş isim. Müziği dinlemeyi seviyorum.
Şimdi bir bakalım. В свободное время. F, S'den dolayı F, в свободное время. Boş zamanda. Biz Türkçe'de bunu iyelik zamiri ile birlikte yaparız. Boş zamanında, boş zamanımda, boş zamanında, boş zamanınızda, boş zamanımızda, boş zamanlarında gibi sürekli iyelik zamiriyle çekilir. Ancak Rusça'da bu konuda şöyle bir kolaylık var bu ifade için. Özne ne ise biz çevirirken ona uygun olarak çeviriyoruz bunu. Halbuki hep aynı şeyi kullanıyoruz. Что я делаю в свободное время? Что я делаю в свободное время? Ben boş zamanımda ne yapıyorum? Что ты делаешь в свободное время? Sen boş zamanında ne yapıyorsun? Что он, она делает в свободное время? O boş zamanında ne yapıyor? Что мы делаем в свободное время? Biz boş zamanımızda ne yapıyoruz? Что вы делаете в свободное время? Siz boş zamanınızda ne yapıyorsunuz? Что они делают в свободное время? Onlar boş zamanında neler yapıyorlar ya da ne yapıyorlar? Gördüğümüz gibi в свободное время hiçbir şekilde değişmedi. Sadece çevirirken özneye uygun olarak biz çevirdik bunu arkadaşlar. Что ты делаешь в свободное время? Sen boş zamanında ne yapıyorsun? Hemen altta yine tekrar edelim. Bu kalıba iyelik zamiri eklemek gerekmez. Özneye göre iyelik zamiri varmış gibi anlarız. Gelelim ждать fiilimize. Birini ya da bir şeyi beklemek. Bu dersimizde özellikle birini beklemek üzerinde duracağız. Çünkü bir şeyi beklemek hem İ hali bazen de in hali gerektirebilir. Onun üzerinde daha sonraki derslerimizde in halini işlerken, yani родительный падеж'i işlerken tekrar dururuz. Şu anda hangi durumu öğreniyoruz? Birini beklemek, bir insanı beklemek. Çekimine bakalım. Я жду, я жду, я жду. Birleşik, birleşik. Я жду. Ты ждешь, он ждет, мы ждем, вы ждете, они ждут. Я жду, ты ждешь, он ждет, мы ждем, вы ждете, они ждут. Я жду друга. Ben arkadaşımı, erkek arkadaşımı bekliyorum. Ты ждешь подругу. Sen kız arkadaşını bekliyorsun. Bakın друг erkek, друга oldu İ hali. Подруга dişi, İ halinde подругу oldu. Они ждут друг друга.
Onlar birbirlerini bekliyorlar. Onlar birbirlerini beklerler. Bu друг друга kalıbı üzerinde de birkaç ismin halini gördükten sonra tekrar dururuz. Güzel, kullanımı güzel, uygun bir kalıp. Жди bekle, ждите bekleyin. Жди меня beni bekle. Жди меня beni bekle. Какая хорошая погода сегодня. Какая хорошая погода сегодня. Bugün ne kadar güzel bir hava var. Anna, давай пойдём в парк. Anna, haydi parka gidelim. С удовольствием. С удовольствием. Bakın bitişik okuyorum. Suda. S-uda demiyorum. С удовольствием. Sondaki viyem'i biraz viyim gibi okuyun. Tam viyem değil. С удовольствием. Memnuniyetle, seve seve. С удовольствием, Антон. Я жду тебя в парке. Ben seni parkta bekliyorum. Я жду тебя в парке. Ben seni parkta bekliyorum. Привет, Антон. Что ты здесь делаешь? Selam, Anton. Sen burada ne yapıyorsun? Что ты здесь делаешь? Привет, Ivan. Selam, Ivan. Я жду Анну. А ты? Ben Anna'yı bekliyorum. Ya sen? А я, bense, ben de. Никого не жду. Hiç kimseyi beklemiyorum. Никого. Кого kimi? Никого hiç kimseyi. Я гуляю. Ben geziyorum. Alo. Alo. Слушаю вас. Sizi dinliyorum. Говорите. Konuşunuz. Bu güzel bir ifade telefonda arkadaşlar. Karşı taraf size alo dediğinde dinliyorum diyebiliriz. Слушаю вас. Sizi dinliyorum. Говорите. Извините, Ivan дома. Affedersiniz, Ivan evde mi? Нет, он в университете. Hayır, o üniversitede. D hali bakın. V ve üniversitet, университете. Спасибо. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Özür dilerim, lütfen yardım edin. Извините. Affedersiniz, bağışlayın. Я вас не понимаю. Ben sizi anlamıyorum. Говорите, пожалуйста, по-русски. Lütfen Rusça konuşun. Konuşunuz. Durdurun ve konuşun arkadaşlar. Tekrar.
Zaman zarflarını bir hatırlayalım birkaç tanesini. Каждый день, her gün. Каждый. Bu каждый üzerinde de bir ara dururuz arkadaşlar. Каждый, день erkek olduğu için каждый день, her gün. Часто, sık sık. Редко, T gibi söyleyin şurayı. Редко, nadiren, seyrek olarak. Всегда, FSI, всегда, her zaman. Иногда, bazen, ara sıra. Обычно, genellikle. Обычно, обычно, genellikle. 4 numaralı İK'yı, tonlamayı bir hatırlayalım. Ondan sonra da konumuza bakalım. Это мой чемодан. Bu benim valizim. А это чей? Peki bu kimin? Он много читает. O çok okuyor. А она? Peki o? Мы живем в Москве. А вы? Biz Moskova'da yaşıyoruz. Ya siz? Это наш дом. Bu bizim evimiz. А это что? Pekala bu kim? Bu ne? Bu bizim evimiz. Ya bu ne? Я работаю в банке. Ben bankada çalışıyorum. А вы где? А вы где? Peki siz nerede? Вы говорите по-русски. Siz Rusça konuşuyorsunuz. А родители? Ya anneniz, babanız, ebeveyniniz? У нее новая машина. Onun yeni bir arabası var. А у него? Peki onun? Ya onun? Она живет в Италии. O İtalya'da yaşıyor. А ее брат? Peki ya onun erkek kardeşi? Şimdi kendi parçamıza bakalım. Anna любит русские песни. Anna Rus şarkılarını seviyor. Она часто слушает их. O sık sık onları dinler. А вы? Ya siz? John не любит театр. John tiyatroyu sevmez. Он редко смотрит балет. O nadiren bale seyreder. А вы? Ya siz? Lukun и Vanlin любят кино. Lukun ve Vanlin sinemayı severler. Они каждый день, onlar her gün смотрят фильмы по телевизору. Onlar her gün televizyonda film seyrederler. А вы? Ya siz? Ivan и Anton любят детективы. Ivan ve Anton dedektif romanlarını severler. Они всегда читают детективы. Onlar her zaman dedektif romanlarını, polisiye romanları okurlar. А вы? Ya siz?
Klara любит стихи. Klara şiir sever. Klara şiirleri sever. Она часто читает стихи. O sık sık şiir okur. И иногда учит стихи наизусть. Ve bazen учит стихи наизусть. Bakalım şimdi. Наизусть ezbere, ezberden demek arkadaşlar. Учить наизусть. Учить biliyoruz öğrenmek. Наизусть ezbere, ezberden. Ezberden öğrenmek, ezbere öğrenmek yani ezberlemek. Учить наизусть. Читать наизусть ezbere okumak. Tekrar geri dönelim. И иногда учит стихи наизусть. Ve bazen o şiirleri ezberler. А вы, ya siz? Devam ediyorum а вы'ya. Мой друг любит смотреть фильмы по телевизору. Erkek arkadaşım televizyonda film seyretmeyi seviyor. А ваш друг, ya sizin erkek arkadaşınız? Моя подруга любит слушать оперу. Kız arkadaşım opera dinlemeyi seviyor. А ваша подруга? Ya sizin kız arkadaşınız? Мои родители любят читать детективы. Ebeveynim, annem babam polisiye, romanlar okumayı sever. А ваши родители? Ya sizin anneniz babanız? Я не люблю гулять в парке. Ben parkta gezmeyi sevmiyorum. А вы? Ya siz? Моя бабушка не любит готовить. Ninem yemek yapmayı sevmiyor. А ваша бабушка? Ya sizin nineniz?
Анна, ты любишь музыку? Конечно, люблю. Я часто слушаю музыку, особенно джаз. Burada особенно kelimesini öğrenebiliriz. Geri kalan kısmını zaten biliyoruz. Anna, sen müziği sever misin? Elbette severim. Я часто, ben sık sık müzik dinlerim. Особенно jazz, özellikle caz. Что вы любите больше? Театр или кино? Кино. Мой любимый фильм Titanic. Burada больше üzerinde önce duralım. Больше bir zarf, daha çok demek. Karşıtı, zıttı меньше, daha az. Bolşevik, Menşevik kelimelerini hatırlarsınız. Bolşevik çok olanlar, daha çok olanlar. Menşevik daha az olanlar, azınlıktakiler diye düşünülebilir.
Кого ты любишь? Кого ты любишь больше? Маму или папу?
Sen kimi daha çok seviyorsun? Anneyi mi yoksa babayı mı? Veya anneni mi yoksa babanı mı diye de çevirebiliriz, söyleyebiliriz. Кого ты любишь больше? Маму или папу?
Türkçe'de biliyorsunuz üstünlük zarfı daha sözcüğü ile ifade edilir. Daha çok, daha az, daha güzel, daha kötü gibi. Rusça'da bunu ayrı bir konu olarak işleyebiliriz. Çünkü her zarf farklı şekillerde üstünlük derecesine ulaşıyor. Her sıfattan farklı şekillerde zarflar oluşturuluyor. Bunu ayrı bir derste daha detaylı olarak görebiliriz arkadaşlar. İkincisine gelelim. Kino, sinema. Мой любимый film Titanic. Benim sevdiğim film Titanic. Benim en çok sevdiğim film Titanic. En çok beğendiğim film Titanic. Demek ki bu любимый kelimesini sevgili ya da en çok sevilen, en çok beğenilen diye çevirebiliriz. Bir kadın kocasına мой любимый, любимый мой diyebilir, sevgilim diyebilir. Veya bir erkek eşine, sevgilisine моя любимая ya da любимая моя, sevgilim diyebilir. Birkaç örnek bakalım. Любимая дочь, sevgili kızım. Любимая женщина, en çok beğendiğim kadın. Любимая еда, sevdiğim yemek. Любимая sevdiğim koltuk. Любимая место отдыха, sevdiğim tatil yeri gibi çevirebiliriz. Durdurun ve çevirmeye çalışın arkadaşlar.
Önümüzdeki ders arkadaşlar geçişli fiillerle devam edeceğiz ve готовить fiilini öğrenmeye çalışacağız.
Ders için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Derslerin sağlıklı takip edilebilmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.